Kadar devam edecek? Bu işte o hani şeylerin ekonomi alanındaki insanların kullandığı tabir var, rally. Bu rally nereye kadar sürecek diye hep bu soruyu soruyoruz. Ve tabii ki bunun da yarattığı bir ilginç bekleyiş vardı. Hafta sonunda bu altın fiyatlarında önemli bir düşüşün yaşandığı belirtildi. Bakın geçen hafta hatırlayacaksınız, sekiz bin lira sınırına dayanmıştı. Böyle yedi bin altı yüzler, yedi bin yedi yüzlere falan çıkmıştı. Şu an itibariyle bakıyorum altı bin dört yüz seksen altı nokta seksen iki. Yani anlık ve şeyi altın değerini veriyorum. Gram altın altı bin dört yüz seksen altı lira seksen iki kuruş. Başka yani altının diğer ölçümlerinden filan bahsedelim. bir gram altın son yirmi, yirmi dört saat içinde yüzde dört nokta otuz bir, son bir haftada yüzde yedi oranında değişti diyor internette bu altını takip eden sitelerden birinde. Bu altın değerlerinin de bugün itibariyle önemli bir düşüş içine girdiğini söyleyelim. Tabii uzmanlar hani günlük değişimlerin, işte haftalık değişimlerin filan çok üzerinde durmamak gerektiğine vurgu yapıyorlar ama hem uluslararası piyasalarda yaşanan gelişmeler, uluslararası siyasette yaşanan gelişmelerle klasik olarak o güvenli liman diye anılan altına ve başka değerli madenlere, gümüşe filan yönelildiğini hatırlatıyorlar. Uluslararası piyasalarda beş bin altı yüz dolara indikten sonra dört bin sekiz yüz dolara gerileyen spot altının ons fiyatı haftaya yüzde bir buçuk kayıpla başladı ve dört bin yedi yüz doksan üç doları gördü deniliyor. Gram altın sabah saatlerinde altı bin beş yüz doksan liradan işlem görmüş. Gümüş de gerilemiş. Geçen hafta yüz yirmi bir nokta altmış beş dolarla rekor kıran gümüş, Cuma gününü seksen beş nokta yirmi dolardan tamamlamış. Yani seksen beş dolar yirmi sentten haftanın ilk işlemlerinde yetmiş altı buçuk doları test eden ons gümüş bu sabah itibariyle seksen bir dolara yakın seviyelerde işlem görmüş. Altın böyle. Altını olanlar, altın saklayanlar, altın biriktirenler ya da altın almayı düşünenler bu veriler ışığında kendi yollarını tayin etsinler diyelim. Ama böyle bir altın fenomeni diye bir şey söz konusu uluslararası piyasalarda. Gelelim dün yapılan önemli bir anmaya. Sedat Göçmen, Devrimci Yol önderlerinden Sedat Göçmen, sonsuzluğa uğurlanışının birinci yılında Sol Parti'nin düzenlediği bir etkinlikte anıldı. İstanbul'da Maltepe'de Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde gerçekleşen bir etkinlikte e, Sol Partililer e, ve Sedat Göçmen'in yol arkadaşları e, katılmış. Şair, yazar Haydar Ergülen'in şiir dinletisiyle başlamış e, etkinlik. Göçmen anısına bir dakikalık saygı duruşu gerçekleştirilmiş. Dursun Göçmen'in e, eşi Sedat, Dursun Göçmen'in Eşi Sedat Göçmen için çektiği belgesel gösteriminin ardından etkinliğin açılış konuşmasını Sol Parti M Y K üyesi Alper Taş yapmış. Göçmen'in mücadelesine değinmiş ve e, bıraktığı devrimci mirası vurgulamış. Sedat Göçmen'in yol arkadaşı, dava arkadaşı Tayfun Mater de şunları söylemiş. Öğrenci mücadelesinin başladığı zamanlarda özellikle siyasalda çok sıkıntılar çektik. Devrimci gençliğin genişlemesi tabii ki bazı siyasi arkadaşlarımız da çeşitli sorunları getirdi. Sedat her zaman bu anlarda kimseyi kırmadan herkesin saygısını kazanan biri oldu. Devrimci yolun yaratılması ile birlikte ona da en önemli görevlerden biri Zonguldak'tan Artvin'e kadar tüm Karadeniz'in sorumlusu olma görevi verildi ve her noktasında çok büyük e, emekler sarf etti demiş. Mater'in ardından BirGün Gazetesi yazarı Bülent Forta da konuşmuş. E, aynı e, hareketin yoldaşlarından Bülent Forta da bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri onunla hep aynı yerde durduk demiş Forta. Aynı duygularla, aynı sıcaklıkta beraber bir mücadele yürüttük. bin dokuz yüz yetmiş altı sonunda beni Karadeniz'e yollamıştı arkadaşlar. Kısa bir dönem orada kaldıktan sonra bayrağı Sedat Göçmen devraldı diye anlatıyor. BirGün Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Aydın da, BirGün Gazetesi Yayın Koordinatörü Yaşar Aydın da Sedat Göçmen'in yaşamına ve mücadelesine, devrimci yol mücadelesine, demokrasi ve sosyalizm mücadelesine katkılarından söz etmişler. Bu vesileyle bir kez daha Sedat Göçmen'i saygıyla anmış olalım. Uluslararası gelişmelere geçelim. İran. İran'la Amerika Birleşik Devletleri arasında gerilim bütün dünyayı endişeye boğacak şekilde e, yükseliyor. O gerilimde biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri dünyanın pek çok yanından işte deniz gücünü oraya yığdı. Bazı önemli Avrupa ülkelerinden Körfez'deki üslerine hava araçları, işte bombardıman uçakları, muharebe uçakları filan yığdı. Amerikan basınından dünyaya yansıyan haberlere bakılırsa çok sayıda savunma, füze savunma sistemini de yine bölgeye kaydırdığı anlaşılıyor. Amerika Birleşik Devletleri topraklarından, İngiltere'den ya da başka NATO ülkelerindeki topraklarından işte Patriot ya da başka füze savunma sistemlerini de bölgedeki Amerikan üslerini korumak üzere, yani İran'ın bir cevabı ya da bir ön saldırısına karşı koyabilmek amacıyla böyle bir gerilim devam ediyor. O gerilim devam ederken Ayetullah Seyyid Ali Hamaney, yani İran'ın Ruhani lideri, dini lideri Ayetullah Ali Hamaney diyor ki Amerikalılar bilsinler ki eğer bu kez bir savaş başlatırlarsa bu savaş bölgesel bir savaş olacaktır demiş. Yani sadece Amerika ile İran arasında değil, bütün bölgeyi içine alan bir çatışmaya dönüşebilir uyarısında bulunmuş. Bir yandan da diplomatik çabalar devam ediyor. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu pek çok ülkenin dışişleri bakanları ya da devlet başkanları gerek İran'la gerekse Amerika Birleşik Devletleri ile hani bir e, arabulucu e, faaliyeti olarak e, gerilimin yatıştırılmasına uğraşıyorlar. Aralarında <clears throat> Katar'ın da Türkiye'nin de bulunduğu e, pek çok ülkenin diplomatlarının da harıl harıl bu konuda e, çalıştıkları da bildiriliyor. Ama tabii bu gerilim e, bütün bölgeyi de e, büyük bir yangına e, sürükleyebilir endişesi herkeste hakim. Uluslararası alanda en çok konuşulan konu başlıklarından biri de Amerika Birleşik Devletleri'nden yayılan <clears throat> ve yıllardır <clears throat> özür dilerim, yıllardır bütün dünyanın konuştuğu, en başta da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın odağında yer aldığı, yani ismini yüzlerce kez zikredildiği bir dosyalar yığını var. Bunlar internetten daha önceki başka büyük skandallar gibi yayıldı. Yayıldıkça aralarında pek çok ülkenin devlet başkanları, hükümet başkanları, hükümdarları, kraliyet ailesi mensuplarının da bulunduğu pek çok isim bu dosyadan adeta bir pislik gibi fışkırıyor, ortalığa saçılıyor. İşte en ünlülerinden biri İngiltere tahtının ikinci derecede varisiydi bir ara ama hani o unvanları geri alındı. Prens Andrew, Prens Andrew'un da bu Jeffrey Epstein'le birlikte işte o meşhur bir adadan söz ediliyor. Küçük kız çocuklarının taciz edildiği, tecavüz edildiği, bir takım